Herkese merhaba arkadaşlar. Evet.
Ayı baba da donde onu ve
Bugün sizlerle birlikte Doruk'la Doruk anlat bakalım ne yapacağız?
e donde
Evet. Anlatsana Doruk ne yapacağımızı.
e donde
Jenga dizecekmişiz arkadaşlar.
Endo
Evet Doruk, biz şimdi ne yapacağız? Jengaları nasıl dizeceğiz? Arkadaşlar anlat.
Ali dedi hele nüme didi
Oh, evet anladık. Havasını da yaptı. Biraz daha şöyle Doruk'u görsünler. Doruk gel biraz kameraya yaklaş.
Bana
Heh, burada dur. Doruk şimdi anlat bakalım. Ben tam bilmiyorum ne yapacağımızı.
e donde
Tamam Doruk aşkım, zıplamana gerek yok ama. Tamam mı? Yaramaz bir çocuk değil.
<laughs>
<laughs> Doruk, ne yapıyoruz arkadaşları komple anlat.
E donde
Diziyor muyuz?
Evet.
Arkadaşlar ben size Doruk'un anlattığını hemen çevireyim. Diyor ki biz e, biz şimdi Jenga dizeceğiz. Doruk lütfen.
Genco.
Lütfen saygılı ol aşkım.
O geldi bak.
Şimdi. Ay çok tatlı. Arkadaşlar Doruk'un dediğini ben şimdiden çevireyim.
Baba bunu meva. Baba bana bak.
Ay, ilk ben öp, ilk ben öp.
Baba bana bak. Bak baba bana bak.
Tamam. Tamam. Tamam ama öpme, tamam mı? Tamam yavrum.
Ayşe cici kendo cici.
Arkadaşlar diyor ki yani ben hemen Doruk'a çevireyim. Jengaları dizip bu şekilde yıkacağız. Aynen bu şekilde yani anladınız. Hemen ablacığım bana şimdi taş verir misin? Taş. Taş istiyorum. Ama atmadan.
Cici, ayrı cici cici cici.
Doruk lütfen. Doruk lütfen aşkım.
Ayşe, baba bak, aya, cici cici, aya.
Doruk lütfen.
Ayşe, baba, baba.
Aşkım. Hayır Doruk aşkım. Kamerayı gerçekten.
Hu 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 hu.
Doruk yaramazlık yapma, gel aşkım.
Du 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 du.
Doktor setini. Aa arkadaşlar. O videoya şu Jengaları bir dizip şey yapalım, hemen oraya geçeceğiz. Bekleyin. Arkadaşlar hemen kısa bir dizim olacak. Tamam Doruk. Doruk kameranın önünden çekilir misin? Hayır şeye koy onu, şeye. Oraya koy. Ya birazdan geçeceğiz çünkü oraya zaten. Oraya birazdan geçeceğiz. Al oradan onu.
Arkadaşlar şu an gidiyorum. Bekle bekle bekle. Ay. Ay devirecek diye korkuyorum.
Aya, bizim beni döndü diyor.
Ah! Hadi şimdi o zaman şimdi doktor devirdiğimize göre bekle. Arkadaşlar şimdi Doruk'la iki dakikalığına bir konuşun. Doruk arkadaşlar. Doruk şimdi biz nereye geçeceğimizi anlat arkadaşlara.
Eee, uca.
Arkadaşlar geçeceğimiz yere ilk olarak Doruk geçsin. Arkadaşlar çalışma masamın arkası. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, arkadaşlar çalışma masam neden böyle duruyor diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar e, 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 geliyorum bir dakika.
Çiçek. Anne çiçek.
E, arkadaşlar çünkü Doruk benim eşyalarımı karıştırdığı için, kitaplarımı aldığı için o yüzden böyle çevirdik. Ve biz de burada eğleniyoruz. <laughs> Arkadaşlar giriyorum ben de. Ay ay. Dur giriyorum. Bekle. Hayır. Doruk çık oradan. Doruk hayır.
Ayı Türkçe.
Aşkım.
Ayı Türkçe.
Arkadaşlara göstermiyorum Doruk. Kötü örnek. Hayır. Bu da buraya yatma yeri zannetti. <laughs> Arkadaşlar biz burada bildiğin oturuyoruz da Doruk şu anda bizim... Doruk hadi ama doktor setiyle oynayacağız. Lütfen aşkım. Dur şuraya koyalım kamerayı. Arkadaşlar burada biz bazen annemizden gizli oynuyoruz mesela.